Ya kızım bakkalın önündeyim, seni bekliyorum. Gel hadi, sana sürprizim var ya.
Bağırma, buradayım zaten.
Tövbe yarabbi ya. Ya bak sen iyi alıştın ha beni böyle korkutarak gelmeye falan.
Sen korkaksan ben ne yapayım serseri? Acil dedin, geldim.
Birincisi ben korkak değilim. İkincisi sana bir sürprizim var, gel.
Serseri o ne?
Balkon.
Üf, benim de balkonum var da ne yapayım?
Anlatayım canım. Şimdi seninle dün öyle konuşunca gittim Tayyar abiyle konuştum. Allah'tan Paracan şerefsiz ismimizi vermemiş. Mahalle bizim mahalle. Güvenilir de mahalle. Gel sizi oraya taşıyalım.
Sabah bir eve bakacağım diyordu. O ev bu ev mi?
Ya o ev bu ev. Artık kapı komşusu olduk. Komşu kızı.
Abim bu evi tutsun. Bu sefer kesin seninle yemeğe çıkacağım.